Efendim herkese merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günü altın yayınıyla karşınızdayız. Ee, ons altını ve gram altını değerlendireceğiz. Geçen hafta da biliyorsunuz altın yayını yapmıştık. Altını değerlendirmiştik. Gram altındaki son durumdan bahsetmiştik. Ons altının etkilerinden ve ons altının son durumundan bahsetmiştik. Ee, aradan bir hafta geçti. Bakalım neler oldu, neler bitti arkadaşlar altın piyasasında. Ee, çünkü e, dünya e, siyaseti durmuyor. E, dünyanın her tarafında e, acı tatlı olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Haliyle güvenli liman olarak görülen, sadece Türkiye'de değil dünyanın her tarafında güvenli liman olarak görülen altın enstrümanı, altın madeni arkadaşlar e, çok ciddi takip ediliyor. E, alımlarla, satımlarla ve çok ciddi bir piyasa dönüyor burada. E, bizler tabii e, Türkiye'de yaşayan insanlar olarak sadece gram altın olarak değerlendiriyoruz ama tabii ons altın alıp satan veya öyle değerlendiren insanlar da var. Aslında ons altının daha fazla takip edilmesi e, ve bu piyasanın daha sık e, güncellenmesi gerektiğini düşünüyorum. E, ve ons altında da bakalım durum nedir? Onu da bu hafta için değerlendirmiş olalım. Fazla vakit kaybetmeden hemen ekran paylaşımına geçelim arkadaşlar. Ekrandaki grafik ons altının günlük grafiği. Geçen hafta biliyorsunuz bahsettiğimiz bir bölge vardı. iki bin kırk bölgesi. Bir direnç olarak çalışmasından bahsetmiştik ve çalıştı arkadaşlar. Bakın iki bin kırkın üzerine ons altın adam, e, üzerine çıkamadı ve günlük kapanışlar alamadı. E, bin dokuz yüz seksen sekiz bölgesi bizim için alttaki diğer destek bölgemiz. Üstte iki bin kırkı kıramayınca ons altın arkadaşlar. Bakın günlükte zaten henüz al konumunda değil, sat konumunda. Grafik bize bunu böyle söylüyor. bin dokuz yüz seksen sekiz bölgesine kadar geri çekilmeleri ben ons altında normal karşılarım. E, bu bölgeye kadar gelir mi? E, şu anki görüntü arkada arkadaşlar gelecek gibi duruyor. E, bugün tabi biraz yatay pozitif diyebiliriz. E, ekranda da zaten görüyorsunuz. Şu pin bölgesinden bahsetmiştim daha önce. Bu bölge görülecek arkadaşlar ama bir anda değil. Daha önceki yayınlarda da bunu söylemiştim. E, bir anda bu bölge görülmeyecek. E, biraz daha böyle çok e, tabii ekonomik veriler de önemli. Çok ciddi sıkıntılı haberler gelmediği sürece ons altının ben biraz daha geriye çekilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen sekiz bölgesine kadar gelecektir arkadaşlar. Bu bölgeden bir destek almasını bekliyorum ons altının. Eğer buraya kadar gelir, bu bölgelerde biraz kalıcı olursa işte o zaman ons altın için veya işte karşılığında gram altın için yeni bir alım bölgesi oluştu diyebiliriz. Tabii bin dokuz yüz seksen sekizin altında eğer günlük kapanışlar başlayacak olursa işte o zaman arkadaşlar asıl E, şelale düşüşleri dediğimiz düşüşler yaşayabiliriz. Ons altın tarafında bu da bizi bin dokuz yüz üç dolar seviyesine kadar getirebilir. Peki gram altında durum nedir? Gram altın biliyorsunuz her hafta tekrarlıyorum arkadaşlar. İki tane çarpanı var. Bir tanesi ons altın, bir tanesi de dolar kuru. Ee, ons altın e, tabi geriye çekilmesiyle beraber gram altın yataya sardı. Yani her ne kadar dolar T L kuru, e, Türk lirası dolar karşısında değer kaybetmeye ve dolar yükselmeye devam etse de ons altındaki bu e, geriye doğru hareket e, gram altının yükselmemesine sebep oldu. Yakın zamanda Şubat ayının başından bu yana bakın neredeyse yatay seyreden bir gram altın söz konusu. E, tabi e, dolar biraz daha yükselmeye devam ederse gram altın ons kadar düşmeyecektir. Bunu söyleyelim. E, şimdilik e, gram altında yatay günlerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Çok böyle e, yukarı yönlü hızlı bir hareketin olacağını dolarda bir hareket olmadığı sürece düşünmüyorum arkadaşlar. Ama çok fazla aşağıya da gelmeyecektir. Yine de şöyle söyleyelim. Bir yeni bir alım bölgesi ne olabilir? Ekrandaki rakam üzerine söyleyelim. Ekranda şu anda iki bin T L civarında, bin dokuz yüz doksan dokuz nokta yirmi beş T L civarında gözüküyor arkadaşlar gram altın. bin dokuz yüz seksen bölgesine kadar geri çekilme yaşanırsa küçük miktarlarda gram altın tercih edilebilir efendim. Ee, bin dokuz yüz seksen bölgesine kadar geri çekilirse küçük miktarlarda altın, gram altın tercih edilebilir. Eğer altında ama günlük kapanışlar alıyorsa, bin dokuz yüz seksen T L'nin altında günlük kapanışlar alıyorsa arkadaşlar, o zaman yeni bir alım yapmamak ve e, grafiğin tekrardan yukarı yönlü hareketini beklemekte fayda var. Gram altın tarafında bunu da ifade etmiş olalım. Evet, altınla ilgili söyleyeceklerimiz e, şimdilik bu kadar. E, yayınımı e, arkadaşlarınızla paylaşır, izler, yorum yapar, e, beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki hafta tekrardan altın yayınıyla sizlerle birlikte e, oluruz diyelim. E, geçen hafta bir talep vardı e, gümüşle alakalı. E, aslında hazır vaktimiz varken bir dakikalığına şu ons gümüşe de bir bakalım arkadaşlar isterseniz. Ekranda bakın ons gümüş yirmi iki sıfır dokuz bölgesinden bir destek aldı. Burada ee, şunu da hemen ayarlayayım efendim müsaadenizle. Şurada arkadaşlar yirmi iki sıfır dokuz bölgesinden ons gümüş desteğini aldı gördüğünüz gibi. Buraya yirmi üç on altıya kadar bir dirençle karşılaşmış. Yeni bir bant hareketi yaptı ve son birkaç gündür de hareketi yukarı doğru evriliyor, yukarı doğru gidiyor diyebiliriz. Tekrar yirmi üç on altı bölgesi bir direnç olarak çalışacak mı? Bunu göreceğiz. Çok yüksek bir ihtimal direnç olarak önce bir çalışacaktır arkadaşlar. Hareketin gücüne göre onu da e, izlemiş olacağız. Fakat e, gümüş tarafında ben ons altına göre daha fazla pozitif olduğumu söyleyebilirim.
Yani yatırım tavsiyesi e, olmasın ama özür dilerim, ekran paylaşmayı unuttum arkadaşlar. Ha, şurada. Ee, evet, yirmi iki sıfır dokuz bölgesinden az önce bahsettiğim bölge burasıydı. Bir destek almış, yirmi üç on altıya kadar hareketini sürdürmüştü. Sonra tekrar bu bantın hareket, bant hareketiyle beraber yirmi iki sıfır dokuz bölgesine kadar bir geri çekilme yaşanmış. Şimdi de son birkaç gündür de pozitif hareketlerine devam ediyor ons gümüş. E, ons gümüşte ons altına göre daha pozitif olduğumu e, söyledim arkadaşlar az önce. Yani tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama yani tekrardan ben bir şey alacak olsam ons altından ziyade ons gümüşün daha fazla primlenme potansiyelinin olduğunu düşündüğüm için ons gümüşü tercih ederim gibi geliyor bana. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir efendim. Özellikle şu yirmi üç on altıdaki direnç bölgesini kıracak olursa ons gümüş arkadaşlar yirmi dört otuz dört bölgesine kadar önünde bir, bir sıkıntı gözükmüyor. yirmi dört otuz bölgesine kadar, otuz dört bölgesine kadar hareketin devamını beklerim efendim. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Efendim katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar, mutlu günler.